Eğer hesabınıza bağlı şifrenizi unuttuysanız, sağ üst köşede yer alan Giriş Yap butonuna tıklayın. Ardından açılan ekrandan Şifremi Unuttum butonuna tıklayın. Bu aşamada doğrulama kodunun gönderilmesini istediğiniz yöntemi seçin. İsterseniz mail adresinize, isterseniz de SMS olarak kod gönderimini tercih edebilirsiniz. Gerekli bilgileri doldurun ve ardından Şifremi Sıfırla butonuna tıklayın. Belirttiğiniz e-posta adresine veya telefon numaranıza 6 haneli bir doğrulama kodu gönderilecektir. Bu kodu ilgili alana girerek Kodu Onayla butonuna tıklayın. Kod gönderme aşamasını tamamladıktan sonra geriye yalnızca yeni şifrenizi belirlemek kalıyor. Ancak dikkat etmeniz gereken önemli bir nokta var. Oluşturacağınız şifre, başka bir sitede kullandığınız bir şifre olmamalı ve kişisel bilgilerinizle benzerlik taşımamalıdır. Güvenliğiniz için benzersiz ve güçlü bir şifre tercih edin. Yeni şifrenizi belirledikten sonra Şifremi Değiştir butonuna tıklayın. Böylece tüm işlemler tamamlanmış olur ve şifreniz başarıyla güncellenir. Güvenliğinize özen göstererek siteyi sorunsuz şekilde kullanabilir ve işlemlerinizi güvenle gerçekleştirebilirsiniz.